Merhaba arkadaşlar. Çok şükür yine sizlerle beraberim ve bugün de önemli bir konu üzerinde duracağım. Zaten önemli olmasa bu konuyu seçmezdim. Şöyle, şimdi danışanlar terapiye daha çok kaygıyla, korkuyla, üzüntüyle, yani aslında bir duyguyla, yoğun yaşadıkları bir duyguyla beraber geliyorlar ve biz bunun üzerine çalışıyoruz. Tabii ki spesifik konular, spesifik olaylar üzerinde duruyoruz. O duyguyu anlamaya, anlamlandırmaya ve neler yapacağımız üzerinde durmaya çalışıyoruz. Fakat birçok danışan da daha çok şunun için başvuruyor. Ben kimim? Neden böyle davranıyorum? Neden böyle düşünüyorum? Neden böyle hissediyorum? Hatta diğer taraftan hani bir kaygıyla, bir korkuyla gelen danışanlarımızda bile en üst temasına baktığımızda aslında yine kendimizi tanımak derdinde oluyoruz. Genelde zaten terapiye gelen insanların bir şekilde zaten şöyle bilinçli insanlardır. Bir tık zaten farkındalığı yüksek insanlardır. O yüzden kendilerine biraz daha gelişim görmek isterler. O yüzden terapi seanslarına katılırlar. Şimdi biz neden böyleyiz sorusunda bir bakıyoruz. İşte neden böyle davranıyorum, neden böyle hissediyorum, neden böyle düşünüyorum veya biz neden bu kadar farklı bakıyoruz dünyaya, olaylara, neden bu kadar farklı yorumluyoruz kısmında. Hem terapi seanslarına çok duruyoruz ve bir bakıyorsunuz aslında kitaplarda bunun üzerine kurulu, psikolojiyle ilgili her şey buraya varıyor. İnsanın davranışlarını, düşüncelerini, duygularını anlamaya dönük hareket ediyor. Öncelikle şöyle, neden biz anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz? Aslında şu ve farkındaysanız sadece psikoloji değil, bir bakıyorsunuz mesela astroloji, mizaç ilimleri var değil mi mesela tıpta veya işte bu enneagram dediğimiz ya da psikoloji ekollerine bir bakıyorsunuz, hepsi aslında insanı anlamaya çalışıyor. Ta geçmişten beri aslında psikolojinin ilk kurulduğu zamanlardan beri 700 tane ekol çıkmış. Belki de daha fazladır şu an aklımda. Yani 700 tane olduğunu hatırlıyorum. 700 tane ekol çıkmış ve bu ekolden şu ana kadar varan ve en sık kullanılanlar daha çok böyle 4-5 tane. Yani en azından onu geçmez ama 5 tanesi daha sık kullanılan terapi ekolü diyebiliriz. Ya bunların amaçları ne? Aslında biz insanlar çok belirsizlikten hoşlanmıyoruz. Belirsizlikten hoşlanmadığımız için bir şeyleri belirgin kılmak istiyoruz. Bu yüzden de hep bir şeylere bağlamak istiyoruz. Yani mesela işte kimi yıldızlara bağlıyor astrolojiyle ilgilenenler. Bir bakıyoruz işte enneagram üzerinde çok duranlar aslında bu enneagramdaki o ilimle hareket etmeye çalışıyor. Veya bakıyoruz diğer mizaç ilmi var mesela işte şu sıcak, soğuk, kuru vesaire. Hani bunun üzerinde duranlar buraya bağlamaya çalışıyor. El izlerine bakıyorlar, işte o eldeki şekillere, yüze bakıyorlar. Yani insanın o simasından bile çıkarım yapmaya çalışıyorlar. Hepimiz bir şekilde insanı anlamaya, anlamlandırmaya ve aslında insana yardım etmeye çalışıyoruz. Yani insana ve kendimize. Bu çok güzel bir uğraş. O yüzden de zaten bu meslekteyim. Yani bu tür konuları sevdiğim için bu meslekteyim ben de. Şimdi amaç bu oluyor. Belirsizliği ortadan kaldırmak.
Şimdi şöyle, aslında psikoloji ilmi genelde şöyle sosyal medya üzerinden baktığımızda nasıl gösteriliyor? Herkes bir ekolün kolundan tutuyor, yani bir ekolden tutuyor ve oradan anlatmaya çalışıyor. Başkası yıldızlardan işte anlatmaya çalışıyor. Başkası enneagram üzerinden anlatmaya çalışıyor. Şimdi bunu dinleyen ve izleyen bizler de aa şöyleymiş diyoruz, ona kapılıyoruz. Aa böyleymiş diyoruz, ona kapılıyormuş. Aa ben annem bana böyle davrandığı için ben böyle davranıyormuşum meğersem deyip ona bağlamaya çalışıyoruz. Kim çünkü travmalarla daha çok çalışıyor. Vesaire. Her psikolog, sadece psikologlar değil, ruh sağlığıyla ilgilenen herkes veya kişisel gelişimci, herkes bir şekilde bir yerden tutuyor ve oradan anlatmaya, insanı tanımlamaya çalışıyor. Bizim şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Psikolojide 2 artı 2 eşittir 4 değil. Bazen 1 artı 3 4, bazen 3 artı 1 4, bazen 0 artı 4 4. Yani hatta bazen öyle bir şey ki mesela 2 çarpı 2 4. Biz burada neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışırken belirsizliği ortadan kaldırmak için bazen şey yapmaya çalışıyoruz. Hani belirgin olsun bir şeyler diye kendimizi o kadar zorluyoruz ki. Bunun bir sebebi de evet belirgin kılmak, aynı zamanda da yaptığım davranışların sebebini bulursam aslında üzerimizdeki sorumluluğu da atmış olmak derdindeyiz maalesef. Hani yani dürtüsel olarak böyle de hareket ediyor olabiliriz. Kendimizi fark etmeye gayret edelim. Ya bir şekilde bir yerden anlamaya çalışıyoruz insanı. Dedik ki hani ekoller, 700 tane ekol var ve bir kısmı günümüze kadar ulaştı. Bunların amacı da işte öyleydi. İşte kimi travmalardan giriyor, kimi daha farklı pencereler, daha farklı ufuklar açıyor, kimi daha çok şu anla ilgileniyor, kimi geçmişle. Ya bir şekilde herkes bir koldan tutmaya çalışıyor. Bu güzel. Ama şöyle, şimdi diyoruz ki 2 artı 2 eşittir 4 değil dedik ya. Bir davranışın tek bir sebebi yoktur o yüzden. Ben özellikle bu videodan bunu çıkarmanızı istiyorum. Bir davranışın tek bir sebebi yoktur. Ben tek bir psikoloğu dinledim, o da bana travmalarınla ilgili dedi diye bu travmalarımdan kaynaklanmıyor. Biraz geniş bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu videonun amacı biraz ufkunuzu genişletmek istemem. Benim davranışım doğuştan getirdiğim özelliklerimle de ilintili ki zaten bunun üzerinde bu arada inşallah diğer videolarda da durmaya çalışacağım. Ben de enneagramı çok severim. Çok ilgiliyim. Terapi seanslarında kullanmaya gayret ederim. Bunun üzerinde inşallah duracağız. Neyse, şöyle bir anlatım yapayım size. Şimdi biz dünyaya geliyoruz. Dünyaya geldikten sonra işte bir mizaçla dünyaya geliyoruz. Yani biz bomboş, aslında bir hani şey vardır ya, böyle bembeyaz bir tahta olarak dünyaya gelmiyoruz. Anne baba bizim üzerimize tertemiz, yani bembeyaz bir tahtanın üzerine yazmış olmuyor. Tertemiz kelimesi uygun kaçmaz burada. Yani beyaz bir tahtanın üstüne yazmıyor aslında. Biz zaten dünyaya belli bakış açılarıyla geliyoruz. Bir bebek düşünün. Tabii orada o bebeğe soramıyoruz <laughs> o sırada ama mesela bazı bebekler daha uysal oluyor, bazı bebekler daha Şeyden fark ediyorsunuz, daha doğar doğmaz daha mesela sıkıntılı oluyorlar değil mi? Daha bebekken farklılıklarımızı fark edebiliyoruz. Hatta aynı kardeşler, hatta ikiz bile olsalar bu farklılığı fark edebiliyoruz. Neyse, dünyaya geliyoruz. Hatta bazıları mesela anne odadan çıktığında bazı bebekler daha çok ağlıyor. Bazı bebekler ağlamıyor. Bazı bebekler anneyle o sırada çok ilgilenmiyor. Ya hepsi bir şekilde bizim mizacımızla bağlantılı. Yani dünyaya geldiğimiz özelliklerimizle bağlantılı. Tamam, geliyoruz sonra anne baba, arkadaş, akraba vesaire. Ya aslında var ya, bu dünyada hangi yaştaysak, 20 yaşındaysak, 30'sak, 40'sak hiç fark etmez, 100'sek, o yaşa kadar biz ne yaşadıysak, neye maruz kaldıysak, izlediklerimizle, gördüklerimizle bizim aslında hepsi tamamı kişiliğimizi oluşturuyor. Her şey. Yani tek bir şey değil. Bir ruh sağlığı uzmanı çıkıp anneden kaynaklı dediğinde benim bütün hayatım çöp gibi olmuş oluyor. Anneden kaynaklı değil sadece. Veya bir uzman çıkıp hayır bu sizin mizaçlarınızla ilgili dediğinde sadece bu etken olamaz. Biz dünyaya geliyoruz, hepsi devreye giriyor. Ben bunu seanslarda şey olarak anlatırım. Ya bir kase çorba gibi düşünün. Herkes onun içine baharat atıyor, sebze atıyor, ne bileyim tuzu fazla olan var, şeker atan var. Değil mi? Böyle hepimizin çorbası çok farklı ve biz içerken farklı tatlar alıyoruz. Şimdi büyüyoruz, büyüyoruz işte. Her seferinde bakın şöyle düşünün, hani bir ağacın kolları gibi düşünün. Her biri yani her maruz kaldığımız şey bizi etkiliyor doğal olarak. Hani ağaçtan böyle bir kol daha uzuyor gibi düşünün. Veya bir bakıyorsunuz bir kolu kesiliyor, bir kolu biraz yamuk uzuyor falan. Şekilleniyoruz sürekli. Ve ne dedik? Kişiliklerimiz oluşuyor. Karakter dediğimiz şey de daha oturmuş hali diye düşünelim. Daha kökleşmiş ve daha büyük hali gibi, daha değişmez özelliklerimizin olduğu şey gibi düşünelim karakter için. Ve biz büyümüş oluyoruz. Şimdi büyüdüğümüzde, yani kaç yaşındaysak olayları artık bununla beraber yorumlamaya başlıyoruz. Davranışlarımızı buna göre seçmeye başlıyoruz. Bir şeyden, mesela bir olay olduğunda benim hissettiklerimle karşı tarafın hissettiklerinin arasındaki fark doğal olarak farklı oluyor. Şimdi karşı taraf, hatta öyle bazen uç duygular hissediyoruz ki hani ben böyle çok mutlu olduğum şeye bir bakıyorum eşim üzülebiliyor ve onun çok mutlu olduğu şey ben üzülebiliyorum. Yani farklı duygular. Bu neden kaynaklı? Aslında o olayı gördüğümüzde veya o kişiyi gördüğümüzde zihnimizden geçenlerle ilintili. Duymuşluğunuz vardır illaki. Çocukluğumuzla da bağlantılı şeyler var diyoruz ya, hepsi bizim beynimizde belli hani şeyler oluşturuyor.
Kılcal damar diyeceğim ama nöronlar, sinapslar böyle birbirleriyle ilinti kurmaya başlıyorlar, ilişkilenmeye başlıyorlar. Herkes o yüzden o beyindeki nöronlarla o nerelerinin çaktığıyla bağlantılı olarak zihnine belli düşünceler geliyor. Sonra da belli hisler geliyor. Biz de o hislere göre hareket etmek zorundaymışız gibi hissediyoruz. Böylelikle doğal olarak yine bir döngü işte devreye giriyor. O döngüyle beraber o nöronlar sürekli çalışmaya devam ediyor. Bilirsiniz böyle mesela terapide de fark ederiz. Belli yaşın üstü terapiye geldiğinde onun değişmesi çok daha zor oluyor. Mesela bir bakıyorsunuz, yani düşünsene mesela 80 yaşından sonraki insanın hayatıyla ilgili değişim yapması çok zordur. Artık çünkü çok fazla kökleşmiştir. Şöyle aslında bu hiçbiri bizim sorumluluğumuzu bizden almıyor. Genelde işte diyorum ya, bazen böyle suçlu aramak için bazı şeylere yapışıyoruz. Annemden kaynaklı, mizacımdan kaynaklı. Ha, benim burcum böyleymiş. Eğer bunu sırf suçlu aramak adına yapıyorsak burada kendimize bir dur diyeceğiz. Çünkü bu bizim çok işlevsiz bir baş etme yöntemimiz olabilir. Biz neye bakacağız biliyor musunuz? Ne yapalım dediğimizde bir kere farkındalığımızı arttırmaya gayret edeceğiz. Çünkü sorumluluk bizde, davranışlarımızın sorumluluğu bizde. Duygu ve düşüncelerimizin değil ama davranışlarımızın sorumluluğu bizde. Farkındalığımızı arttırmaya çalışacağız. Kabiliyetlerimizi bilip o yöne doğru eğilmeye gayret edeceğiz. Demek ki kabiliyetlerimiz bu dünyaya katacağımız şeyler de aynı zamanda. O yüzden bunu eğitmemiz, bunu geliştirmemiz gerekiyor. Bunun haricinde sivrildiğimiz noktaları törpüleme gayretinde olacağız. Aslında şöyle bir yandan da bebeğimin sesi geliyor, uyandı. O yüzden böyle kısa kesmeye çalışacağım. İnşallah sonrasında daha ayrıntılı üzerinde durmaya gayret ederiz. Aslında arkadaşlar kısaca şu. Hayatta hiçbir şey, yani bizim kişiliğimizi oluşturan şeyler tabii ki hayatımızı zorlar, bizi zora sokar ama hayat bir çaba ve yaşam boyu gelişim devam ediyor. Ölmediğimiz müddetçe hep her daim ümit var. Yeter ki kaçışı, suçlamayı bir baş etme yöntemi olarak belirlemeyelim.